Merhaba, bir bağımlıyla mı evlisin? Eğer öyleyse muhtemelen uzun zamandır tek bir soru zihnini meşgul ederek seni sıkıştırıyordur. Onu mu kurtarmalıyım yoksa kendimi mi? Zihninde dönen soru bu ise zaten çok yorulmuşsun demek. Madde bağımlılığı sadece kullanan kişiyi etkilemez. Hayatını ve evini paylaştığı eş için bu süreç belirsizlik, güvensizlik, utanç, öfke ve derin bir yalnızlık hissiyle ilerler. Çoğu zaman dışarıdakilerin nazarında sabretmesi gereken, destek olması gereken kişi sensin gibi görülür. Oysa işin aslı şudur: bağımlı biriyle yaşamak tek başına taşınması gereken bir yük değildir. Öncelikle şunu netleştirelim. Madde bağımlılığı bir hastalıktır. Bu her davranışın tolere edilmesi gerektiği anlamına da gelmez. Bu ince ayrımı doğru yapabilmek önemli. Hastalığı anlamak empati kazandırır. Sorumluluğu üstlenmek ise bağımlılığı besler. Birçok bağımlının eşi fark etmeden kurtarıcı rolüne girer. Borçları kapatır, yalanları örtbas eder, ailesine ve çevresine karşı onu koruma çabasına girer. Tüm bunlar iyi niyetlidir ama sonuç şudur: bağımlı kişi değişmek zorunda kalmaz. Bedel ödemediği bir davranış devam eder. Peki nasıl bir yol izlenmeli? Sınır koymak burada çok önemlidir. Sınır tehdit değildir. Cezalandırma hiç değildir. Sınır, ben bu koşullarda var olamam demektir. Madde kullanımı varken aynı ortamda bulunmamak, finansal destek vermemek, güvenliğini tehdit eden durumlarda mesafe koymak sağlıklı bir duruştur. Bir diğer kritik nokta şudur: yardım etmekle kolaylaştırmak aynı şey değildir. Yardım etmek, tedaviye yönlendirmek, profesyonel destek aramak ve sorumluluğu kişiye bırakmaktır. Kolaylaştırmak ise sonuçları ortadan kaldırmaktır. Ve belki de en zor kabul edilen gerçek şudur ki, senin hayatın askıya alınmak zorunda değil. Kendi ruh sağlığını, sosyal hayatını ve güvenliğini korumak bencillik değildir. Sevgi kendinden vazgeçmek değildir. Eğer bu ilişkide şiddet, tehdit ya da ciddi güvenlik riski varsa öncelik her zaman sensin. Çünkü sevgi tehlikeye katlanmak anlamına gelmez. Unutma, onu kurtarmak senin görevin değil. Kendini korumak senin sorumluluğun. Bu konuyu YouTube kanalımızda konuşmaya devam edelim. Sevgiyle kal.